Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntüleri geldi Marmaris'ten arkadaşlar. Birbirinden harika güzel paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika güzel görüntülerimiz, güzel paylaşımlarımız olacak. Neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın. Birkaç saate dizimizin yeni bölüm sahnelerini, kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşacağım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarını da kanalıma bekliyorum. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.